Bütün arkadaşlara öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Konunun, yani İslam'ın hak din olduğuyla ilgili bir başlık atmışsınız. İslam Kur'an'la kaimdir. Din Kur'an'la tarif edilir. Eğer Kur'an'ın insan sözü olmadığını ortaya koyarsak bir şeyleri anlamış oluruz, kabul etmiş oluruz. Yani konu tamamen bunun üzerine inşa edilmesi gerekir bence. O yüzden Habil arkadaşımız da konuyu Kur'an'ın ele aldığı gibi Kur'an'ın yöntemine uyarak dile getirdi ve bence doğru dile getirdi. Çünkü Kur'an da konuyu girişte Fatiha suresinden sonra Bakara suresinde 25. ayete kadar ilk pasajda bu şekilde ele alır ve konuyu, bu pasajı eğer Kur'an'dan şüpheniz varsa mealen söylüyorum, onun benzeri bir sure getirin, deneyelim, görün, şüpheniz kalmasın diye ele alır. Yani konu Kur'an'da bu şekilde ele alınıyor. Bizim başka şekilde konuyu izah etmemiz, yani Kur'an insan sözüdür iddiasında bulunan insanlara karşı söylenmesi gereken başka bir şey yok ki. Kur'an zaten bunu ortaya koyuyor. Ne söylememiz gerektiğini Kur'an söylüyor. Şimdi biz bunu rahatlıkla hemen, hemen şurada kalem kağıtla iki tane hesap yaparak, deneyerek gösterebiliriz. Neyi gösterebiliriz? Kur'an'ın insan sözü olamayacağını gösterebilir. Kur'an'ın insan sözü olamayacağını nasıl gösteriyoruz? Mantığı nedir? Çünkü elimizde insan sözü olan yazı var. Şimdi bir Müslümanım ve Kur'an'da ayeti oku. Bu ayeti ekrana yansıtma imkanımız var mı? Bu ben yansıtayım olmazsa.
Tamam, yansıtalım. Hangi ayet?
Yansıtın. Yunus suresi 10. suredir. 38. ayeti ekrana lütfen yansıtalım.
Bu ayet.
Evet, doğru. Onu o uydurdu mu diyorlar. Değil mi? De ki, bakın burada hemen söyleyeyim. Ayet öncelikle Müslümana Kur'an'ın insan uydurması olduğunu söyleyenlere bir şey söylemesi gerektiğini hemen söylüyor. Bir şey demeniz gerekiyor Müslüman olarak. De ki diye size söylüyor. Dolayısıyla ben kendi üstüme alıyorum bunu. Demem lazım. Ne diyeceğim? Haydi onun misli bir sure getirin. Yani pek misli kelimesini biz kullanmıyoruz Türkçe'de. Onun gibi veya onun benzeri bir sure getirin. Şimdi bu noktada Müslüman arkadaşlar veya fark etmez, bütün arkadaşlara rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada bizim onun benzeri bir sure getirin dediğimiz zaman neye ihtiyacımız var? Bunu herkes hissedebiliyor mu? Bir şeye ihtiyacımız var tahmin ediyorum burada. Daha doğrusu benim ihtiyacım var.
Şimdi onu o uydurdu diyenler karşımızda zaten arkadaş. Doğru değil mi? Sizin, pardon, isminizi bilemiyorum ama neyse. Şöyle bir iddianız var mı? Öncelikle siz Kur'an'ın insan uydurması olduğunu mu iddia ediyorsunuz? Böyle bir iddianız var mı?
Yani insan uydurmasından kasıt şu değil mi? Emin olmak için soruyorum.
Buyurun.
Sesim geliyor. Evet. Yani bir yukarıdan gerçekten bir ilah, bir yaratıcı.
Hiç onunla ilgili bir şey konuşmuyoruz. Bakın hiç. Bakın tekrar söylüyorum. Yanlış anlamayın. Bu söylediklerim tamamen beni bağlar. Başka kimseyi bağlamaz. Kendi fikirlerimdir. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben Kur'an'ın Allah kelamı olup olmadığını konuşmuyorum. Bak, Allah kelamı mıdır?
Nasıl yani?
Allah kelamı mıdır? Yoksa Allah kelamı değil midir? Bu mevzunun konusu değil. Peki nedir bu mevzunun konusu? Hemen söyleyeyim. Kur'an insan sözü müdür yoksa insan sözü değil midir? Konu bu.
Anladım. O düzlemde tartışalım diyorsun.
Tabii yani
İnsan sözüdür. İnsan sözüdür.
çok güzel. Şimdi karşımızda siz varsınız, güzel. Ben de bir Müslüman olarak Kur'an'daki ayeti okuyorum. Bana ayet diyor ki eğer onun insan sözü olduğunu söylüyorlarsa o halde sen de onlara de ki haydi siz de onun benzeri bir sure getirin. Ben şimdi size açık bir şekilde bunu şimdi soruyorum. Tabii sorduğumuz zaman yalnız, sorduğumuz zaman bir şeye ihtiyacımız var bizim. Bu ihtiyaç eğer hissedilmezse arkadaşlar, insan bu ihtiyacı hissetmezse konuşmanın, bunu anlatmanın anlamı yok. Yani alıcılarımız kapalı demektir. Tekrar söylüyorum bakın. Orada ne gibi bir ihtiyacımız var? Nasıl bir ihtiyacımız var arkadaşlar? O ayeti okuduğunuzda, yani daha doğrusu ben arkadaşımıza haydi onun benzeri bir sure getir dediğimizde bizim neye ihtiyacımız var sizce?
Sen onun benzeri bir sure mi istiyorsun hocam? Yani ayetler mi istiyorsun? Getireyim mi hemen?
Dur bir saniye.
Tamam.
Öncelikle neye ihtiyacımız var? Neye? İhtiyacımız olan şey nedir? Ben söyleyeyim. Benzeri olup olmadığını nasıl ölçeceğiz? Bu yöntemi, bu metodu ortaya koymamız gerekmiyor mu önce? Eğer ben bir sure getirin diyorsam size, bunun nasıl benzerliğini ölçeceğimi ortaya koymam lazım. Doğru değil mi?
Evet.
Doğru. Şimdi bu öznel olabilir mi sizce? Yani kriterler koyacaksınız tabii ki. Surenin veya yazının, öyle diyelim artık. Yazının kriterlerimizi, yani kriterlerimizi biz karşılıklı belirlemeliyiz. Öncelikle kriterlerin veya ölçüm yapacağımız yapının öznel mi olacağını, nesnel mi olacağını bir belirleyelim.
Ya tabii ki öznel olmaz. Öznel olursa zaten bu kriter olmaz ki.
Yaşa.
Yaşa, süpersin. Gayet güzel. Nesnel olması ne demektir sizce? Tahta da var. O tahtaya ben bir şeyler söylesem yazabilir misiniz?
Yazayım.
Bakın şöyle, öncelikle nesnel olması gerektiğini kabul ettik. Şimdi şöyle, nesnellik demek tamamen sayısal demektir. Bu söylediğim olayın adına kriptoloji denir. Tamam mı? Tekniğin adına kriptoloji denir. Kriptoloji dediğimiz bir kod ortaya koyulur ve bu kodun da bir doğrulama algoritması vardır. Yani kod geçerliliği kontrol edilir. Aynı kredi kartınız gibi. Siz kredi kartınızı uygun bölüme yazdığınızda, girdiğinizde kabul ediliyorsa, doğruysa kredi kartınız o algoritmadan geçer, o kontrol kodundan geçer ve kabul edilir. Yani dediğimiz yapı, ölçüm sistemi bir kriptografik yapı olacaktır. Şimdi örnek yapalım isterseniz hemen. Nasıl zorlandığınızı, yapamadığınızı kendiniz hemen göreceksiniz. Şimdi hemen size bir kod söyleyeceğim. Onun bir doğrulama algoritmasını söyleyeceğim. Beraber doğrulamasını yapacağız. Burada neden, niçin diye sormanız çok anlamsızdır, gereksizdir. Tamamen olay bilimsel olduğu için nasıl diye sorarsanız cevaplarını bulabilirsiniz. Ama neden, niçin diye sorarsanız cevaplarını almakta zorluk çekeceksiniz. Cevabını almakta gerçekten zorluk çekersiniz. Peki hemen söyleyelim şimdi. Bir kod yazacağız beraber ve bunun bir doğrulama algoritmasını söyleyeceğiz. Tahtaya şimdi yazabilir misiniz? 4 tane 40, 4 tane 8 peş peşe yazar mısınız? Böyle bir kod olsun. 4 tane 40, 4 tane 8. Evet. Yazın şimdi. Şöyle yukarıya doğru yazın. Aşağıda yerde kalsın. Birkaç tane daha yazacağız.
4 adet 40 mı yazayım?
Evet. 4 tane 40 yazın. 40. Evet. Bir tane yanına, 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 hemen yanına. Devam et.
Ha, yanına.
Devam et. Hiç boşluk bırakmadan. Boşluk bırakmadan. Heh, bir tane daha 40. Tamam. Bir tane daha 40. Güzel. Bravo. 4 tane de 8. Yanına yanına devam.
Ha, devam.
Devam, evet. Hiç bırakmadan. Çok güzel. Evet. Şimdi bunun bir kod olduğunu düşünüyoruz. Tamam mı? Bu bir kod olsun. Bunun doğrulama algoritmasını söylüyorum şimdi. Doğrulanması için mod 19 0 diyelim. Bakın hemen peşine, onun peşine lütfen mod yazın, boşluk verin, 19 yazın, eşittir, soru işareti koyalım.
Mod 19.
Evet, yanına mod yazın.
Şuraya.
Evet, MOD, Manisa Ordu. Hayır, eşittir yok.
Ha.
Evet.
Önemli değildi o kadar ama neyse. Herkes görsün olayı. Mod. Tamam, çok güzel. 19 yazın.
19'u buraya mı buraya mı?
Devam, devam, devam. 19 eşittir. Eşittir. Soru işareti. Tamam. Şimdi bakın ben hemen burada onu yapıyorum. 40, 40, 40, 40, 8, 8, 8, 8. Mod 19 dedim. Eşittir 6'ymış. Tamam. Oraya eşittirin yanına nerede benim? Evet.
Şu 6.
6. Bravo. 6. 6 yazalım şimdi. Eşittir 6. Şimdi size soruyorum abi. Bu 40 ve 8'leri öyle bir dizeceksiniz ki yan yana. İstediğiniz gibi dizebilirsiniz. İstediğiniz gibi dizebilirsiniz. O 6 0 olacak. Bir kod, bakın. Bir kod yazdık. Doğrulama algoritmasını verdik ve bir kriptoloji oluşturduk. Tamam mı? Bir kod yazdık ve ölçüyoruz. Tam olabilmesi için, ölçümün kabul edilmesi için bu 40 ve 8'leri öyle bir dizeceksiniz ki mod 19 eşittir 0 olacak. Bir denemesini yapmak ister misiniz? Değişik o 40 ve 8'leri istediğiniz gibi dizin. 4 tane 40 olacak sayıda, kodda. 4 tane 8 olacak ve mod 19 eşittir 0 olacak.
Şimdi neden 4 tane 40, neden 4 tane 8 oluyor burada?
Bakın şimdi başta söyledim. Neden ve niçin soruları bu çalışmada pek anlamlı değildir ama yine söyleyeyim. Nesnel bir ölçüm yapacağız. Sayıları kullanıyoruz. Kriptoloji tekniğini kullanıyoruz. Kriptoloji bir koddan oluşur ve bu kodun bir doğrulama algoritması vardır. Ben size bir örnek yapıyorum. Olayı anlamanız için ve bunu Kur'an noktasına getireceğim. Anlatabiliyor muyum? Kur'an'la bağdaştıracağım. Nasıl bir şey var da Kur'an'da insan yapamıyor?
Tamam.
Bunu net bir şekilde göreceksiniz.
Tamam.
Tamam mı? Orada bir deneyelim. 40 ve 8'lerden bir deneme yapalım. Yani öyle bir sayı yazacaksınız ki oraya 40 ve 8'lerden oluşan 19'a bölündüğünde tam sayı çıkacak. Yani mod 19'da 0 kalanı verecek. Bir deneyin, düşünün bakalım yapabilir misiniz?
Ne yazayım?
Siz kendiniz kendiniz orada düşüneceksiniz. 40 ve 8'leri nasıl?
O hocam
Zor bir şey değil mi?
benim şu an kafam çalışmıyor. Ben kaç saattir şey diyeyim ya, bir de yayındayız 3 saattir. Yani ben şu an o işe gelemem. Varsa arkadaşlar yazayım.
Hayır hayır. Şöyle o sayıya bir bakın. Bir bakın. O sayıya bir bakın. O sayıyı 19'a bölünecek şekilde 40 ve 8'leri yerlerini kaydırarak ayarlama şansımız var mı sizce?
Ne bileyim, bakmam lazım uzun uzun benim buna.
Değil mi? Değil mi? Bir dakika, ben bir tanesini söyleyeyim arkadaşlar, buradaki arkadaşlar da görsün. Tamam mı? 40'tan kaç tane var abi? 4 tane var.
4 tane var.
Efendime söyleyeyim 8'den 4 tane var. Şimdi bu matematikçi olan arkadaşlarımıza soralım veya bizi dinleyen diğer arkadaşlarımıza soralım. Buraya söylesinler, yazalım. 40'tan mesela 40, 8, 8, 8, 40, 40, 8, 40 attım. Mod 19 kaçmış efendim, bunu hemen yapıyorum sizin için. Mod 19, 15'miş. Böyle gönüllü olan arkadaş var mı? Ben mesela tekrar yapıyorum. Benim söylediğimi yazıyorum. 8, 40, 40, 8, 8, 40, 40, 8. Bu dedik ki mod 19 eşittir 0. Bakalım hemen görelim. Teyidini de yapmış olayım size. Yazdım. Mod 19 eşittir 0. Bu size bir örnekti. Sadece bir örnekti. Burada benim göstermeye çalıştığım, bakın böyle bir kod yazıda olursa bunu insanın yapması, değil mi? Zorlaşmaya başlar, zorlaşır. Yani bu yazıda bu kod ortaya çıkarsa, buna benzer bir kodu yazıda bulundurmanız zorlaşır. Sadece bir tanesini inceliyoruz şu anda. 74 tane o kriterin sadece bir tanesini inceliyoruz. Şimdi lütfen dikkatle takip edin. Hemen yazıyorum buraya ve bitiriyorum. Çok uzun bir konu değildir. Çok uzun bir konu değildir. Kur'an'daki örneği yazıyorum buraya. Bakın Kur'an'daki örnekte 40'tan 1855 tane var. 8'den 292 tane var. Düşünün. Elinizde 40'tan 1855 tane 40 var ve 8'den de 292 tane var. Ve bu sayı, bu sayı şöyle bir sayı, bakın yazıyorum buraya şimdi bu sayıyı. Daha temiz burada göreceksiniz olayı. Şu kod çıkıyor burada. Ve kriteri de budur. Denkliği burada yazılıyor. Sonra ne enteresan bir olay ki bakın, çok gerçekten dehşet bir konu bana sorarsanız. 42. sureye geldiğinizde olay çok daha enteresan bir pozisyon alıyor.
Burada herkesin görmesi için büyütmeye çalıştım. Bakın birinci ayette Hamim varken, yani H ve M harfleri varken bunların kodları 40 ve 8. İkinci ayette ayın sin kaf diye yeni 3 tane daha kod girer. Sadece bu sure için geçerlidir ve bu ayın sin kaf harflerinin kodları da 70, 60, 100'dür ve şöyle bir kod oluşur. Bakayım. Evet. Şöyle bir kod oluşur bakın. Eski kodun içine, anlıyor musunuz? Eski kodun içine 60-70'ler girer. Çok daha dehşet bir durum oluşur. O da 19'a tam olarak bölünür. İşte buradaki bu yapı, anlıyor musunuz? Bakın buradaki bu, şöyle yaparsam bakalım yan yana gösterelim. Bakın şöyle. İşte bu yapı, iki tane kriteri görüyorsunuz. 74 tane kriterden sadece iki tanesini şu anda ekranda görüyorsunuz. Şimdi tabii bunu bir insanın tasarlaması, bugün iki tanesini bile tasarlaması gerçekten uzman olmasını gerektirir, bilgisayar kullanmasını gerektirir. 74 tanesini eğer düşünürseniz çok çok zordur. Hatta evrenimizin, ben hesapladım, varyasyonlarını taramak için evreni bilgisayarla doldurun. Hatta 1 trilyon tane evren koyun dedim. Tamam mı? Bilgisayarla doldurun. 1 trilyon tane de evren koyun. Evrenle hepsinin ömrü de 1 trilyon yıl olsun dedim. Gene bu varyasyonlarını taramaya bilgisayarların gücü yetmiyor. Kuantum bilgisayarı olsun, ne olursa olsun. Hesabımız bunu rahatlıkla gösteriyor. 58 yaşındayım, elektrik mühendisiyim. Yaklaşık 36 senedir elektrik mühendisiyim. Hesaptan, kitaptan anlarım. Toronto Üniversitesi'nden IT lisansım var. Konuştuğum ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Bazı arkadaşlar der bunun matematikle alakası yok vesaire. Lütfen, lütfen olayı ciddi bir şekilde görsünler. Bu Mustafa Kurdoğlu'nun kişisel bir yaklaşımı değildir. Bilimsel bir yaklaşımdır. Kriptolojik bir yapıdır. Lütfen inceleyin. İncelediğiniz zaman olayı anlarsınız. Ben yaparım diyen var mı arkadaşlar? Şimdi bu arkadaşlar herkese soralım. Ben böyle bir sayısal yapıyı düzenlerim kardeşim diyen varsa bu çıksın ya. Bu kadar basit.
Şimdi net bir şekilde herkese şimdi meydan okuyabiliriz. Kur'an'da böyle bir yapı var kardeşim. Bunu hemen isterseniz gözünüzün önünde Kur'an'dan tekrar çıkartabilirim. Hemen hızlı yapabilirim. Word'ü bilenler yapacağımız olay belli. Burada H'lerin M'lerin yerine 8 koyacağız. 40 koyacağız. Aynı sinkafların yerine de 70, 60, 100 koyacağız. Hemen sayıları pat diye çıkartacağız. Bu iki sayıyı çıkartacağız. Bu iki sayıyı ben de benzerini yaparım diyen varsa arkadaşlardan hemen buyursun alalım yayına. Yapsın, göstersin bize. Veya başka bir yayında kendisini misafir edelim. Başka bir yayında kendisini misafir edelim. Buyursun, yapsın.
Şimdi ben arkadaşlara dedim hani ilgilenenler baksın etsin, diğer yayını hazırlasın kendini. Ben konunun içeriğinden değil de daha çok konunun ele alınış şeklinden gireceğim olaya. Orada bazı safsatalar falan gördüm. Fakat şimdi yapmasam daha iyi olur çünkü peşin konuşmak istemiyorum.
Buyurun.
Emin olmak istiyorum.
Tamam.
O yüzden.
Bakın hemen ben sizi bu noktada rahatlatabilirim. Arkanıza yazdığınız 4 tane 40, 4 tane 8'i yönlendirmekte zorluk çekiyorsunuz. Gerçekten zorlanır insanlar. 40 ve 8'leri yan yana yazıp 19'a nasıl böleceğim diye 2 saat düşünür adam. Tamamen bir matematiksel çözüm getiremez. Bir kere de onu söyleyemez. Anlatabiliyor muyum? Burada 40 ve 8'lerden oluşan 4002 basamaklı sayı var. Bir diğeri de 40 ve 8'lerden oluşuyor. Artı içine aynı 40 ve 8'lerin içine 60, 70, 100 sayıları giriyor. 4475 basamaklı bir sayı oluşuyor. Bu sayıları siz yöneteceksiniz ve bu sayıları aynı zamanda bir metin içerisinden bize sunacaksınız. Ve bu sadece ve sadece iki tanesi ya. 14. kriteri bakın bu 12, bir tanesi 12. kriter, bir tanesi 13. kriter. Daha bunun 11'i var. 1'e kadar aşağı kadar gidiyor. Öteki taraftan T74 tane kriter var. Gidiyor. Eklene eklene gidiyor. Bunu böyle 2 artı 27 vesaireyle arkadaşlar bununla dalga geçebilecek durumda değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? 4002 basamaklı 40 ve 8'lerden oluşan bir tane sayı, 19'a bölünen bir tane sayı yazmadığınız zaman şuraya bu yazdıklarınız işte bilmem kaç artı bilmem kaç şudur budur, emin olun komik duruma düşersiniz. Ya ben yaşlı başlı adamım, bu size göre genç arkadaşlar yani. Ben 58 yaşında adamım. Saçım başım ağarmış. Ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Ve kimseyle burada kesinlikle ve kesinlikle rencide edecek bir şekilde, kimseyi hakir görecek bir şekilde konuşmuyoruz. Kimseye bir inanç empoze etmiyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Elimizdeki nesnel objeyi, bakın ne dedim? Bu bir insan sözü olamaz. Bunu gösterme imkanımız var. Görebiliyoruz biz, ölçebiliyoruz. Çünkü insan sözü olan bir yazı elimizde var. Hemen mukayese edebiliriz. Hayır ben yazarım arkadaş buna. Tamam buyur, yeniden yaz. Yaz getir kardeşim. Yani bakın şöyle, o kadar basit, o kadar basit ki. Bakın şöyle, hemen şurada size küçük örnek hazırladım. Bakın küçük örnek var burada. Öyle sayfalar dolusu yazmanız gerekmiyor. Canım kardeşim. Sayfalar sayfalar boyu yazmanız gerekmiyor. Bakın şöyle, burada size küçük atasözlerinden 4 satır yazı yazarsanız bunun hemen uygulamasını kendi başınıza yaparsınız. Az evvel gösterdiğim Kur'an örneğinin 4 satırlık bir yazıya uygulanmasıdır. 4 satırlık yazıyı yazamazsınız bakın. Bırak 400-500 satırlık yazıyı veya 10 sureyi, tek bir sure yazamazsınız. Tek bir sure yazma imkanınız yok. Yani yazamazsınız derken ben de yazamam arkadaşlar. Yani siz yazamazsınız, ben de yazamam. İnsanlar yazamazlar bakın. İnsanlar yazamazlar. Yazarım diyen varsa buyurun hodri meydan.